Sen para veriyorsun üstüne bir de kafam gitsin diye. Enayi misin? Dikkat edin, içkiler su gibi içildiği zaman, şu zaman, şu günler فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَٰلِكَ رِيحًا حَمْرَاءَ وَخَسْفًا وَمَسْخًا. İşte o zaman benim ümmetim kasırgalar, yeller seller, yerin dibine batmalar, maymuna domuza dönmeleri beklesin diyor. Hadis Tirmizi hadisi. Ve zelzeleten ve hasfen ve meshan ve kazfen ve ayatin tetâba'u kenizâmi bâlin kut'a silkuhu fetetâba'a. İçkiler su gibi içilmeye başladığı zaman benim ümmetim içerisinde zelzeleye hazır olsunlar diyor. Zelzele, batma, yıkılma, gökten taş yağma, öyle Allah'ın ayetleri, belaları peş peşe gelecek, ipi kopmuş tesbih taneleri gibi ardı arkası kesilmeyecek diyor. Efendiler, bu bela kalksın ya. Bak milletin çektiği yeter ya. Çalıpçı bu kadar çalışıyor, bu kadar günahsız insan, günahkarları yüzünden azaba düşüyor ya. Kimsenin buna hakkı yok ya. O zaman onları da davet edelim inşallah. Onlara da bu sohbetlere ulaştıralım, anlatalım da. Tevbe etsinler.